Bunu şey yaparız Ferhat. Onu şey yaparız. Bu ne ola ki izliyoruz. 10 dakikacık. Ondan sonrasında oyun geçiyoruz baba yavaşlar. Haberiniz olsun. Evet oynayacağız Fuat'la. Haydi bakalım. <laughs> <laughs> Deliyi de koymayın Şimdiye kadar herhangi bir zorlukta bizi zorlayabilen bir tane oyun olmadı. Bu oyununda bu şekilde zorlayacağını ben düşünemiyorum. Yani şöyle bir şey. Olan! Oh, ne oluyor bu? Havaya bak. Doğru seçelim de. Tamam, kuş Eğer geçti, kuş. Sandan bir şey kuş. bulalım. Şey şey, <laughs> Kuşmuş lan ben dedim kırmızı anka kuşu mu? Lekir el abi, sen neden girmişsin abi içeri? Bir tecavüz. Bana ne diye kavga edettiler? <laughs>

Güzel, güzel, güzel. Sen, sen. <gülüyor> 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 ben bu pişti hep ben yapıyordum mesela bir ara. Sik dursun istiyordu Galatasaray. Sırf ben... o ders kaynasın diye yani. Evet, Dorson, Dorson. Şimdi tek dursun diye, diye okunuyor. Dursun diye Ya, <laughs> ya, Oğlum, işte, ya bu program psikopat yani, ya. Ya yaramıyor. adamın ismi bu kardeşim. Biz göndermiş bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Sveyn. Oruz. Şey yani direkt Kemal'e. Evet. <laughs> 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 ne oldu bir şeye sıçtım ya. Bir Şu an ekranda biliyor musun? Beyster. <laughs> Niye ses gitti ya? La? Oh no. Mini Cooper araştırıcısı park etmeniz için sizi bekliyoruz. Hadi hanımefendi tam kırın gelin lütfen oraya o arabadan iki tane girer. Bak öteki Kamil ne yapıyor bak. Gel lan buraya. <laughs> Oğlum Fransa. Oğlum <laughs> Fransa bonjour. Bonjour. Bonjour bonjour da. Merci boku ye yeah. yin hepiniz. A la Fransız. Profesör Papalapa Recep Tayyip Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan. komple komplet komple komplet diz Fransız profesör komplet Was ist los da? Scheiße! Ja, Mensch! Entschuldigung! Ich hab die Nerven nicht mehr dafür, für solche Sachen! Wo Kanka gitti mi kızlar? Geleyim mi? <laughs> Oğlum ikte alındım size de haklıymışsınız lan. Vallahi eve geldim aynaya baktım korktum ha. Benim tip nalan öyle. Apo'ya söyle de kar maskesi getirsin oğlum ben böyle dışarı çıkmayayım lan. tatilde suya atlayacak yeriniz yok mu? Hemen yanınıza getirdiğiniz merdiveni denizin ortasına açıyorsunuz, çıkıyorsunuz ve hop bu kadar basit. Köpekten korkar mısın? Hayır köpek besliyorum ben. Korkmuyorsun. Yok korkmuyorum. <laughs> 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 Bir de olmaz. <gülüyor> <gülüyor> Sonuçta da... Bismillahirrahmanirrahim niyet ettim şarj olmaya. Bugün de doyduk elhamdülillah. <laughs> evet. Put your hand, put your hand like this, on your mind, okay? And then, here, here. Go like that to me. Oh. <laughs> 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 et geliyor ya. Çok saçma. İguanadan büyük et gelmiyor muydu? İguana etinden ne olacak ki abi?

Wake up, it's time for school. Come on, man. Wakey, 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 it's time for school. Come on. Wake up, it's time for school. Come on, man. Are you ready for school? <gülüyor> <gülüyor> Peter, abi Bersun'la bir aydır <laughs> sevgiliyiz. Üç saat sonra birinci ayımız olacak. <laughs> Senden ricam Bersun, Kayra seni çok seviyor der misin? Demem abi. Ben o işleri bıraktım kardeşim. Sen her kelimenin baş harfini büyük yazdığın sürece ben zaten demem. Ona geçtim. Ben seni tanımıyorum. Anladım. Niye Versun'a seni öveyim? Belki de sen Versun'la başka bir kızı aynı anda yürütüyorsun. Anladın mı? O yüzden ben bu işleri artık bıraktım arkadaşlar. <laughs> Sami, selam Ferit. Bersun Kayra seni çok seviyor. Demem deme dedin işte yayına. İnanılmaz söyletti bana amına koyayım. Doğru. <gülüyor> <gülüyor> amına koyayım senin Sami. Bir de Sami'nin ikiyle atmış. İyice ne bait koymuş yani. Samrik. Olur siktir ya benim şu an. <laughs> sen koyun ile atmış bir de. <laughs> outplay olduk ya <yani> bir anda. Var bir outplay oldum şuraya bak. Maskeni niye takmıyorum? Çekin önünden. Maskeni niye takmıyorum? Yani ne? Nasıl sana ya? Gel gel seni. Seni yap gel. Gel buraya. Gel buraya. Oh my god it's a spider. Yo, what's up, my homies? I'm just playing some Minecraft on my PS4 with my dog. Bespian misin? Gay misin? Oğlum bu adama niye bu çocuğa niye böyle bir soru sorulmuş ya? Ne bileyim lan. Hiç, hiç, hiç öyle bir soru soranı görmedim. Harbi. Geldi gay. Yapma lan. Yok ki. Allah'a Alt F13 abi. Tamam abi. Alta bastım, Aa F13 yok. Oo! Oo! Nasıl? <laughs> Evde hoşlandığın biri var. Adı ne? Ben şimdi Cirox desem okey mi olacaksınız? Hayır. Neden? Hayır duygusal bir şeyden bahsediyorsun. Belki yani. dinleyeyim. Kurmak yok Patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanın. Evet Burak. Polisin numarası Aa, kaçtı? Benim kitledim. Evet. Aferin sana. Ambulansın numarası kaçtı? <gülüyor> <gülüyor> evet. Harikasın. Al ha işte hemen bitiyor bu da ya. ya. Bu da hemen bitiyor işte. Ben ben istiyorum yani. Böyle 10 milyon dakika sürsün ama yani. Hemen bitti bu da ya. 93. Ba ne yapayım 93'ü ben mi yapayım chat? Allah Allah ya. He dur.